Hepinize merhaba arkadaş. Dur, bu ne ya? Ha, hoparlör çıkmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağır silah modunda iyi video çekeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Bu modda arkadaşlar helikopter falan var. Yani benim en sevmediğim mod oyunda helikopter var, RPG yani bozuka falan var. Şimdi nereye atlasam? Şimdi dur be. Şimdi nereye atlasam? Şöyle bir şu query'e atlayacağım. Ya da query'e atlamayayım. Şuradaki evlere atlayayım. Fark etmez. Ben bu evlere atlayacağım. Hemen bir atlayayım. Arkadaşlar şimdi bir tane helikopter bulabilsem çok iyiydi. O da School'da var. Prison'da falan var. Pochinki'de var. Military de var. Bir sürü yerde var da ben hepsini bilmiyorum. Helikopter bulursam bineceğim. Çünkü binmezsem olmaz videoda. Bu arada arkadaşlar yolda zırhlı araç falan olabiliyor. Şimdi atlayalım şu eve. Bunları bir loot yapalım. Boto herhalde. Nerede? Aynen o evde. Şuradan geçiyor. Dur vurayım bir onu. Ya nasıl bir botsun sen ya? Bir oynaşma. Arkadaşlar bu arada RPG buldum. Aşağıda görebilirsiniz. Roket atar yani arkadaşlar. Ama oyunda RPG diye geçiyor. Sen nasıl bir botsun? Tamam. Bunu da temizledik. Loot'una bir bakalım. Çıkabilsem. Şuradan çıkayım. Nesi var bunun? Fena değil. Yolda bir tane zırhlı araç görsem çok iyi olacak. İlerleyelim. Nereye gidebilirim? Şu süper silah sandıkları var. Onlara mı gitsem? Onlara bir gidelim bakalım. Bir bakalım ne var. Şu geçerken şunları da bir lootlayalım. Arkaya buldum. Bir de roket atarımız var bir tane. Acaba bu roket atar deseni var mıdır?
Klasik sandığa bakarım. Varsa klasik sandık kuponları var. 3 tane çıkarırım. Arkadaşlar onda kutu açılımının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın diyecektim. Zırhlı araç. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi onu alacağım. Bir geçelim şuradan. Dur şunu 90 mermi var. Yetmez bu. O yüzden biraz daha arttırayım şunun mermisini. Abi de ben burada mermi de almamışım 30 tane. O zırhlı araca bineceğim. Dur. Silah sesi geldi. Herhalde yanlış duydum. Çok iyi değil mi arkadaşlar şu? Ben bununla win alırım. Orada bir tane daha mı var? Yok. UAZ. Şu kayırdan birisi sıksa çok iyi olur. Şimdi helikopter alalım. Helikopteri nereden alsam? Pochinki'den alabilir miyim? Çünkü herkes almıştır. Pochinki'de oluyor muydu ya şey? Helikopter. Bir gidelim bakalım. Arkadaşlar yolda gidiyordum. Yolun kenarından da çıkıyormuş helikopter. Bakın arkadaşlar helikopter buldum. Ne var burada? Silah mermisi var, silah yok. Binelim. O kontrolü çok zor. Ha, ağacı çarpacağım arkadaşlar, çok zor kontrolü. Harbiden çok zor.
Sen biliyordun hani helikopter sürmeyi.
Ne dedin Yavuz?
Sen helikopter sürmeyi biliyordun hani.
Ya çok zor ama sürmesi. Sürüyordum da bayağı zor sürmesi.
Hızlı mı?
Hızlı sürmesi de zor, normal sürmesi de zor. Neyse dur bir alışıyorum. Yavuz'la da gelebilir arkadaşlar bu mod. Yavuz like atarsanız bu videoya gelebilir. Patlamış mı? Hangi deli patlattı onu? Kim patlattı ya? Oha! Pochinki'de herhalde büyük kavga çıkmış. Oha, bana da mı atıyorlar? Sadece geçiyordum. <laughs> Arkadaşlar <laughs> öyle bir atıyorlar ki delirmiş bunlar ya. Şuradan ilerleyelim. Oha, siz nereden sıkıyorsunuz? Beni mi tarıyor? Kaç kaç kaç. Aşağıda bir tane daha helikopter patlatmışlar. Bana mı geliyor? Bir füzenin hedefindeymişim. İndim tamam. Bu nereden sıkıyor bana? Patladı mı? Canı çok az. Kaçalım bence.
Sakın patlatmayın helikopterimi. Çok uğraştım ben onu bulmaya. Arkadaşlar patladı, patlayacak. Canı çok az var. Gidiyorum. Bunları tamir etmek için de şeyler var. Ama onları da bulamam büyük ihtimalle ya da çok zor bulurum. Bir tane daha helikopter yok mu ya? Aşağıda görsem hemen alacağım. Ama bunların hepsini patlatmışlardır helikopterlerin. Deli bunlar. İlerleyelim. Bir tane helikopter yok mu ya? Aha da bulduk. İnelim aşağı. Çok iyi. Oradaki RPG ise mermilerini alacağım onun. Evet, RPG'ymiş. Niye burada mermi veriyor da silah vermiyor? Al şunu. Şunu da al. Şöyle. Tamam, çok iyi. Tamam. Bence gayet iyi, iyi, iyi ilerliyoruz. 14 kişi kaldı. Koskoca alanda 14 kişi mi var? Yarısı bot herhalde oyunun. Drop'a mı gitsek? Drop düşüyor mu bunda? Merak ettim. Şu an bayağı yukarılardayız. Oha. Süper silah sandığı herhalde bu. Aynen. İnelim bakalım mı? Adam var mı aşağıda? Görmüyorum. Orada bir helikopter daha var. Bunu patlatan olursa diğerini alırım. İnelim. Tamam, indik. Şimdi adam varsa kendisini belli etsin. Şimdi bir dakika beklemeliyim burada bunun gelmesi için. Beklerken burada M416 var. Onu bir alayım. Bir sürü de mermisi var. Tamam. Ne kadar süresi kalmış? 14 saniye. Tamam. Adam var mı ya? Adam yok. İnşallah gelmez. Gelirse çok kötü olur çünkü. Ölürüm. Ölmek istemiyorum. Ne? Bir saniyede bu niye kilitli kaldı? Ha. Tamam, kilitli kalmamış. Onu işaret atınca ne oluyor? Hiçbir şey. Üf, üf, üf. İlk önce şunu alıyorum. Ondan sonra bunu alıyorum. Ondan sonra bunu alıyorum. Bu kadar. Arkadaşlar şu loot'a bir bakın.
Ben bütün mermileri attım değil mi? 7.62'leri. Onları bir geri alacağım. Çok zor kaşılıyor bu elimizdeyken de. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu silahı kullanırken dürbün açamazsınız. Niye? Oha! Arkadaşlar efsane değil mi? Şu an benim lootum çok iyi. Kimse gelmesin. Helikopterimizi alalım. Alana gidelim. Geri kalanını da hiç videoyu durdurmayacağım. Çünkü zaten 9 kişi kaldı. Video da uzun olmaz zaten. Arkadaşlar şu an videoyu durdurmasaydım hiç yarım saat olmuştu. Çok iyi şu an lootum. Ya ben şu an çok mantıksız bir şey yapıyorum. İneceğim. İneceğim. İndim. Tamam. Mermisi. Oha, bu 300 mermiye mi çıkabiliyor? Oha, oha arkadaşlar. Oha, alarm falan ötüyor. Çok iyi. Şu evde adam olabilir mi? Arkadaşlar 6 kişi kaldı. Hiçbirini göremiyorum. Bu koskoca alanda 6 kişi mi var? Oyun Georgopol'a mı daralmış? Şimdi Georgopol'da bir sürü kişi vardır. Gideyim mi Georgopol'a? Böyle dolaşacağım da beni patlatırlar diye korkuyorum. Patlatırlarsa çok kötü olur yani. Bir Georgopol'a bir gidelim. Zaten çok yakın. Şu hemen ileride de ben şu an dünyanın en mantıksız hareketini yapıyorum. 6 kişi kalmış. Orada hiç adam yok. Çanklar yüklenmediğinden gördüm zaten. Ama hiç olmaması da mantıksız biraz. Şöyle havadan bakıyorum. Hiç yok. Kontrollerini de alıştım azıcık. Tamam. Yine pilot yapmayacağım. <gasps> Bana birinin hedefindeyim. Bir füzenin hedefindesin diyor. Patlattınız mı? Size yazıklar olsun ya. Daha füze yok değil mi sizde? Şuradaki şeyi alacağım çünkü. Şuradan bir yerden sıktılar bana. Bak şu ileride bir yerde. Orada da helikopter var. Ben o helikopteri alacağım. Bir füzenin daha hedefindeyim.
Adam sıkıyor. Nereden sıkıyor onu? Kaçacağız. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar kaçıyoruz. Adamı görmedim çünkü. Bir füzenin hedefindeyim yine. Bu füzeler benden acaba ne istiyor ya? Adam o kadar füzeyi nasıl bulmuş, o da var ya. Hile misiniz ya? Ya hile bu kadar değil olabilir mi? Bende bir tane füze var. Adam kaç tane şeye baktı ki? Hiç adam sinyali alıyor musun? O adam değil ki. O helikopter. Ha, bunu da sıkıyordu o zaman. Çünkü bunda o alarm ötüyor. Aa, alandayım ama o adam alanda değil. Bunun gelmesi gerekecek. Geliyor. Üf! Arkadaşlar efsane hareket değil miydi? Bunun için bir like'ınızı alırım. Sen 10 saat bana öyle uzaktan sıkıyordun. No, bak ne oldu şimdi? Ver mermileri, ver ver. Seni mi bekleyeceğiz? Daha dolmuyor değil mi? <laughs> Dolmuyor tabii ki. Adam, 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 adam. Tamam. Tamam. Neredesin? Kendini bir göstersene. Neredesin ya? Bir görelim yerini. Anlayalım yani neredesin. O işler öyle uzaktan sıkmakla olmuyor biliyorsun. Gördüm bu arada. Orada. Buna geçiyoruz. Ama bu baya kötü oynuyor ya. Gör, sen oradan bana sıkıyorsun da ben görmüyor muyum senin yerine? Bir patla sen. Patlamadın mı? Oha! Sudan karşıya geçeceğim arkadaşlar. B planı. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Çık çık. Öleceksin. Baga girme. Adam bizi görmesin. Vallahi iyi kaçtık.
Sıkıyor. Ya o nasıl ya? Niye senin silahın sekmiyor? Ha, iki kişilermiş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla PUBG'de ağır silah modu istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.